Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarından yıllarca düşmeyecek.
Sekiz yıl önce bir amaç, bir umutla yola çıktık. Birliğimizi, dirliğimizi, milli menfaatlerimizi korumak, hayra vesile olmak, yanlışlara dur demek, yanlışları halka, halkın takdirine sunmak için mücadele ediyoruz. sekiz yıldır bu böyle sürüp gidiyor. Gazetemiz her fikre, her inanca eşit yaklaşmıştır. Bunu salondakilerin zaten e, her partinin bu katılımı bunu gösteriyor. E, ilçe başkanlarımıza, özellikle AK Parti ilçe başkanımız Temurhan Yıldız Beyefendi ve yönetimine, Demokratik Sol Parti İlhan Güzelgün Beyefendi ve e, yönetimine teşekkür ediyorum. Demokrat Parti Kartal İlçe Başkanımız e, Vuslat Hanım, <laughs> isminiz çok zor, e, ve yönetimine teşekkür ediyorum. E, çok önden yola çıkaraktan ben adayım diyen Şahin Kaya burada, Demokratik Sol Parti. Kendisine teşekkür ediyorum ve ekibine katılımları için.
Ee, burada eski Kartal Belediye Başkan Yardımcımız Orhan İspekter Bey var. Meclis üyemiz var. Necla Erdem hanımefendiler var. Ee, ben sunucu arkadaşımıza teker teker anons ettirmektense kendim anons etmek istedim. Saadet Partisi Kartal İlçe Başkanımız İsmail Kızılgöz, Belediye Başkan Adayı Hüseyin Karakaya, sevgili muhtarlarımız burada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, öğretmenlerimiz var. Pendik İlçe Şube Müdürümüz ee, ve diğer öğretmenlerimiz burada. Hakan Aytekin, hepsine teşekkür ediyorum. Son bir yılda çok önemli haberlere imza attık. Malumunuz bunlardan bir tanesi Van deprem malzemelerinin depoda bekletilmesiydi. Bu gerçekten bizi çok üzen bir haberdi. Bir başka haber Cevizli'de ağaçların katliamı. Bunu üç gazeteci gidip çektik. İnanır mısınız, o ağaçları orada gördüğüm zaman sanki Çanakkale'deki Mehmetçikleri görmüş gibi oldum.
Ben her şeyden önce bu gazetenin kuruluşunun Aytekin Bey'e, kuruluşunun sorumlusu, varoluşunun sorumlusu Aytekin Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Var olduğu süre zarfı içinde kesinlikle hiçbir ayrım gözetmeden herkese hak ettiği şekilde, hak ettiği yerlerde gösteren, duruşuyla karakterli, değer verdiğimiz bir arkadaşımız. Allah yolunu açık etsin.
Gazetesi Kartal'da çok önemli bir vizyona sahip İlçem Gazetesi ve devamlı kendisini de yakından takip eden bir siyaset adamıyım. Doğruları yazan, doğruların üzerine giden bir basın, bir gazeteci. Ben Aytekin Yaşar'a yap, bulunduğum görev süresinde izlediğim kadarıyla gerçekten haber alma konusunda Kartal halkının en büyük e, basın organı.
Aytekin Bey, İlçem Gazetesi sevdiğimiz bir arkadaş. Yapmış olduğu haberlerde objektif olmak için son derece gayretli olan bir arkadaş. Tabii yerelde siyaset yapan bizler için de yerel gazeteler son derece önemli. Çünkü burada olup bitenlerin halka ulaştırılması veya bizim haberdar olmamız gereken konularda da bizge bilgi verilmesi adına son derece önemli bir görev üstleniyor. Tabii yerel gazeteciler sadece bir ilçem adına değerlendirmemek lazım. Bütün yerel gazetelerle ilgili hem bunların desteklenmesi hem bunların yapmış olduğu eleştirilerden de etkilenmemek lazım.
Ee, bu güzel günde Aytekin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle güzel bir günde onlarla birlikte olmaktan yönetimimle beraber çok mutluyuz. İnşallah daha güzel günler hep birlikte.
Peki yerel basının önemi hakkında ne söyleyeceksiniz?
Ee, bizler için önemli yerel basın. Ee, ulusal basından daha öncelikli diye düşünüyorum. Çünkü bizlerin en yakınında onlar var şu anda.
İlçem Gazetesi'nin sekizinci yılını kutluyor Aytekin Yaşar arkadaşımız. Kendisini tebrik ediyorum. Yani bir yerel medyada sekiz yıl gerçekten önemli bir süre. Başarıyla arkadaşımız bu görevi icra ediyor. Kendisini kutluyorum. Ve daha nice böyle sekiz yıllara ulaşmasını diliyorum. Biz de biliyorsunuz Anadolu Yakası Gazeteciler Derneği olarak yerel medyaya yönelik ciddi çalışmalarımız var. Özellikle eğitim çalışmaları. Yani şöyle bundan on sene öncesine gittiğimizde Kartal'da e, yerel gazete yoktu. Bir tane siyah beyaz çıkan bir gazete vardı. Ama şimdi onun üzerinde gazete bu ilçede yayın yapıyor. E, gerçekten güzel bir gelişme.
Çok güzel bir gece. Aytekin Yaşar kardeşimizi tebrik ediyorum. Nice sekiz yıllara hep beraber hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Bize güzel bir gece yaşatıyor ve bütün e, siyasi görüşleri hepsini bir çatı altında topluyor. Bu çatı altında toplamak birlik beraberliğimizin e, simgesi oluyor. Yani kimse herhangi bir şekilde kavga, gülüş, dövüş falan yok. Görüyorsunuz burada herkes güzelce ne, herkes birbirleriyle e, kucak kucağa, e, güler yüzle, hürmette karşılaş, karşılanıyor. Bu gibi etkinlikleri ara sıra her, her bir gaz, gazetemizde böyle insanları, siyasetçilerimizi toplayıp güzel bir geceleri geçirmelerini dilerim.
Ben bir kere e, yerel gazetenin organik ve ekolojik olduğunu söylüyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? Gazete veriyorsunuz, para almıyorsunuz. Bedava gazete dağıtıyorsunuz. Bu emeğe saygı duymak lazım. Ayrıca Aytekin arkadaşımız e, çok düzgün, bu anlamda hiç taraf tutmadan gerçekten doğru haber yapan bir insan. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin on yedi sıradaki meclis üyesi olarak bunu söylüyorum.
Valla e, bizim meslek meşakkatli bir meslek bildiğiniz gibi. E, böyle sekiz yıllara varmak da biraz e, çalışma isteyen bir şey. E, ben e, kendisini çok tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. E, iyi bir gazetecilik ivmesini yakaladı zaten son e, yıllarda Aytekin İlçem Gazetesi çok iyi bir konsept yakaladı. E, kendine geldi gazete. Bölgede de okunan bir gazete oldu. Hem ilçemizde hem diğer ilçelerde de okunan bir gazete oldu.
Takdim etmek üzere sahnedeler şu anda kendileri.